Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen görüntüleri anında kanalımızda yayınlıyoruz. Biliyoruz ki Sen Çal Kapımı fanları kanalımızda yepyeni görüntüleri görünce çok seviniyorlar. Artık yeni bölümümüze son bir gün kaldı. Yarın akşam herkes Fox T V ekranlarına kilitlenecek. Çünkü yine muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Tabii ki sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için setten gelen yepyeni görüntüleri anında kanalımda yayınlıyorum. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalımı takip edip ve herkesten önce videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.